Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Galata Köprüsü'nde balık avı yapacağım. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. Her herkese rastgele diyorum. Galata Köprüsü'nden şöyle göstereyim sizlere. Köprü bayağı bir kalabalık. Yer bulacak yer yok adeta. Şu an istavrit avı yapıyorum. Akşam çinekop atacağım.
İsmi vermiyorlar kaybolursun diye.
Arkadaşlar istavritin oltaya vuruş anını sizlere göstermek istedim. Bir tane istavrit var. Şimdi hemen çekelim. İki tane birden vurmuş. Şöyle sizlere göstereyim. Güzel boy. Rastgele diyorum. Galata Köprüsü. İstavrit avı. Herkese rastgele. İkili ikili çekmeye devam diyorum. Galata Köprüsü'nde istavrit avı. Şu an oltaya balığın vuruş anını bir kez daha sizlere göstermek istiyorum. İstavrit balık. Galata Köprüsü. En son balıkları, balık avını bitirdikten sonra sizlere toplu bir şekilde kaç tane tuttuğumu, nasıl ayıklanır, nasıl pişirilir hepsini göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Tekrardan iyi seyirler. Balığın vuruş anını sizlere bir kez daha göstereyim. İstavrit. Şimdi arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Ve şimdi ayıklamasına geldi sıra. Sonra da pişirip yiyeceğiz afiyetle. Rastgele.
Bugünkü Galata Köprüsü'nde yakaladığım balık bunlar. Şurada bir adet izmarit takıldı çapariye. Toplam on dokuz adet izmaritle beraber. Boylar fena değil. En büyük boy şu. Diğerlerine göre. En küçük de bu. Şimdi bunlar bir güzel temizlenip kızartılacak. Şimdi balığı temizleme kısmına geldi. Toplam on dokuz adet. Bir adet de izmarit var. Çapari oltamıza takıldı. Takımımıza. Bunu en son yapalım. Şimdi balığı ayıklama vakti. İlk önce şuradan kesiyoruz kafasını. Bu şekilde kestikten sonra şu kısmını şöyle ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra içini şu şekilde açıp bu şekilde açıp baş parmağınızın ucuyla temizliyorsunuz. Ve suyun içine bırakıyoruz burada. Daha sonra temizlenecek. Diğeri de bu şekilde. Şu büyük balığın da kafasını alalım. Bu şekilde devam edeceğiz temizlemeye. Şimdi balığımızı da temizledikten sonra buzluğumuza koyabiliriz. Daha sonra pişirme için sizlerle karşınızda olacağım. Sizlerin karşısında olacağım.
Şimdi arkadaşlar yeniden balığımızı suda temizledikten sonra mısır unuyla, bu şekilde mısır unuyla karıştırıp tuzladık ve kızartma işlemine geldi. Tavamızda kızartıyorum. Kızardıktan sonra maşa yardımıyla arkasını çevirip bakıyoruz ve diğer tarafının da pişmesini sağlıyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Balık yakam-, yakalama videosu isterseniz yorumlarda belirtiniz. Ve ayrıyeten de balığın yanında salata yapımını, şöyle malzemelerini göstermek istedim. Yanında yemek için. Bu tarzda videoların devamı için kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.